Merhaba arkadaşlar, ben Panda Gaming. Bugün sizlerle farklı bir mod oynuyoruz.
Wiggle wiggle.
Like.
Wiggle.
Ne oynuyorum lan ben? Ben de al. Arkadaşlar bu bir şey söyleyeceğim. Bu videodan sonra on beş Şubat'a özel bir tane daha girelim bot atacağım. on beş Şubat'a özel. Siz seçmeyin. Başlayalım. Hmm. Hmm. Easy. Bu sefer gaza geldim, ekstremde yapacağım lan. Gaza geldim. <laughs> Neyse geldim. Reklam arasına girdik. Şimdi bunu yok açma. Ben de buna başlayayım. Hadi bakayım. Extreme. Bakalım ne olacak. Extreme mod. Allah. Extreme. Bir Extreme'de denemek istiyorum. Yapabilir miyiz? Yapabilir miyiz Extreme'de? Yaparız. Bu, bu hangi karakter? Yorumlara yazarsınız, belki ben bulurum, bilmiyorum. Yani artık bayağı hızlı. Ne oluyor be? Bakayım. Güne çıktı. Ya çıkıyor şu an. Allah! Lan! Lan dur, daha oyun başla. Oğlum yok. Egzamda yaşayabilirim. Oğlum çok zor. Allah Allah. Acaba Yoksa bir insan, bir insan da bu kadar hızlı olamaz. Allah, buraya kırarsam bu gelir. Gördüm. Allah. Çok güzel. Her yere gelin. Tamam tamam. Buraya gel. Abim. Bu kadar da zor olamaz. Ya sen sen aşağı. Allah ekber. Tepsus git. Git. Hadi be. Bak aşağı ses geldi bu ben. Aa. Puy. Granny. Oo, Granny boksörcüymüş arkadaşlar önemimize göre. Abim. Videoda sen benimle dalga mı geçiyorsun? Buradan görürse bana büyük bir ödülüm var. Ama görmedi ki. Şimdi buraya şey lazım. Buraya saklayabilir desek. Şu kapı. Yani aşağı gidiyor. Çok güzel. Bunun arkasındaki şey.
Abi. Ya bir insan bu kadar da zeki olamaz ya. Ya abi ben burada nerede çıktım? Kapan size gelecek. E zaten yukarıda çıktım, kazayım buna basacağım. Ya neyse. Düşemem ki. Lan. Hayır. Oy çok hızlı kaçtı. Fake. Allah. Evet. Alayım ya. Ben yiyeceğim mi? Oğlum. Oğlum bu çok fena fake atıyor. Oğlum ekstrem bitirirsem tarihe geçerim. Tarih dedim yani kendi tarihim. Abi çok zor. D üç. Abi bu plus şöyle var da bu nasıl? Ekstrem çok zor. Ne yapacağız? Ya! Ne ara gördün? Oğlum ekstrem imkansız. Ben bir de iyisi deneyeceğim maşallah. Daha oyun bit. Başlamadan bitirdi. Bitirdi. Allah Allah. Granny maşallah var. Acaba Granny fake mi attı? Oğlum bu benden daha hızlı. Buraya girsen ağlarım. Lan hadi! Duymadı duymadı. Şuraya girersem rahatlarım. Çok hızlıyım genelde. Burada bayağı hızlı bir kar. Buradan silah. Uşağım ben bunu ne yapayım? Al. Pardon. Al. Aa, Granny geliyor. Al Teddy ne yapayım ben burada? Ready. Onda bir dakika, ready mi? Ne? Ne? Nasıl girdi bu? Daha ekstrem özellik ya da ben bu bu Granny çok zeki. Bir dakika, benim onu test etmem gerek. Harbiden girebiliyor mu içeri? Abi. Gitti yüz yüz. Allah.
Abim be. Evet. Burası büyük mü? Yok küçük. Nerede buraya? Ya Granny. Buraya da girerse ağlarım. Giremiyor tabii. Dedi Allah'ım burası da kapalı. Ya ben buradan nasıl çıkacağım? Üstte bu var. Evet hatamış sanırım. Ya da bu Granny çok zeki. Ay. Püf, atamadı. Ama ben şöyle şey yapmadı. Oo kapalı ders attık. Granny zeki dedik, nazar ettik. Abi sen çıkardım, üstte bu var. Abi giriyor. Önce sıkıntı ama giriyor içeri gibi. Ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Allah ben çıkıyorum, ne olacaksın? Bir dakika. <laughs> Burada deliği aldım. Oğlum. Granny ne yapıyorsun? Keyifler nasıl? Sopanı çek. Lan oğlum. Lan oğlum. Kalkarsam zaten vuracak da. Lan oğlum. Lan oğlum sıkış. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Dedi o. Attım. E bu gitmiyor. O durmuş. Lan oğlum çıksana. Allah. Lan. Granny. <laughs> Oğlum. Adam buga soktu. Oğlum bu kadar kısa. Olmaz. Wow. Granny. Şimdi Granny tipsiz Granny görünüyor. Dön bakayım. Oğlum bu nasıl tip? Hı? Haşa. Oğlum. Ben bir tane ekstrem denemeyeceğim. Direkt ben bir şey merak ettim. Oyunu bitirsem ne olacak? Çünkü Granny burada yok. Hiç uğraşmam, ben direkt oyunu bitireceğim. Çünkü Granny çok dikkatimi dağıtıyor. Bakalım oyunu bitirelim ne olacak. Bakalım Granny artık böyle yapacağım videolarda. Belki diğer modlarda da aynısı yaparım. Nasıl bitiyor oyun diye sonra. Bilmiyorum. Eksi mod.
Granny yok. Yani rahatlıkla oyna. İster bitir ister bitir be. Ya bu devirmiyor hocam. Bakın ne kadar devireyim. Öyle gelmeyecek. Çünkü Granny yok ettik. Evet var. He hızlı speedrun gidiyor. Nasıl lan? Ürün yok. O bir dakika bunu ben... Nasıl? Ben şuralara bakmıyor. Şu açılmıyor galiba ya da... Bir dakika şu açılıyor mu? Aha. Master K. Kutu açılmış. Lan. Lan oğlum. Lan nereye takılıyor? Hasbinallahım. Dur bak bakayım. Ya. Ya yine nereye takıldın ya? Oh. Oyun buglardan oluşuyor. Evet, anahtarda iki tane ürettik. De ben çıkamıyorum. Bundan şöyle yapacağız. Bunu şöyle yapacağız. Şuradan gireceğim. Yok, orada zor hiç. Evet, tuşlarda sorun var. Sıkıntılı. Bence yüklemeyin. Şurada tıklamıyor. Bak. Zor tıklıyor. Evet, burayı hiç yapmamış. Ortada da bayağı zor. Ronaldo Messi. Buraya mı açıyor? Söylesene. Allah Allah. Buradan beleşte çıktı. Evet, oyun sorunlu. Kapıları da açmıyor. Buralar yok galiba. Ya at bakayım. Alınca bir tane daha alacağım bu ara. Hı? Seni döverim. Buralar açılmıyor. Ben ne anladım? Ben burada kaldım. Abim. E buralar açılırsa oralar. Ay beni çek. Yolun burası.
Allah. Kaldık burada. Geçmiş olsun. Bir de kol. Kod. Kodu buldum. İnanılmaz. <laughs> Kodu buldum. Bak. Elinizde bırakınca bak. Bir tane daha bak. Bu moda daha çok sesi gelecek. Çünkü bir şey yapacağım. Granny'yi böyle korkutup bir şeye, büyük bir şey alacağım. Büyüteceğim onlardan. Acaba Granny'yi vursam iki tane üretebilir miyim? Onu merak ettim. İstediğiniz kadar. Ama buradan çıkamıyorum. Ne yapayım? Ben şunu gideyim. Bak sen istediğin kadar anahtar olur. Şöyle bir şey yapsam, bunu bu kadar soksam. Sokamıyorum. Bırak şöyle yap. Bak. Aa, olmuyor. Üç tane anahtar. Şurada iki tane anahtar. Kod var. Şömine de biraz ama şömine ya. Şu Granny'i koysaydım. Acaba beni kurtarırdı. Yazıklar olsun. E çalışıyor bu ikisi niye çalışmıyor? Ya mod hatalı ya da buraları yapmamış daha. Benzin bidonu. Ben buradan geri çıkamam ki. Bana da yok. Kaldım. Benim bir şekilde öldürmem gerek. Onu nasıl yapacağız? Acaba burayı mı bulacağım? Silah kutusu master kutuyu açıyor ama ben oraya varamadım. Al karga. Karga ver şunu. Gar karga. Tipsius. Seni döverim. Al. Al işte kartı. Ben burada kaldım. Çok bir insan bu kadar yaş. Şöyle bir şey yapacağım. Ama onu yapmak biraz zor. İyice sıkıştırmam gerek, bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım. Yok olmuyor. Bayağı kodumuz var. Bayağı bayağı. Bakıyorum. Başka bir şey kalmadı. O zamanlık böyle bu kadar. Çıkamıyorum ben. Anlamadım. Bu mod ya hatalı ya da ben yapamadım. Ben mi yapamadım? Modu yapan ben değilim ki. Neyse saçmaladım. <laughs> O zamanki bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.